Yeniden merhaba değerli izleyenler, E-Hayat'a hoş geldiniz. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün programımızda Türkiye'nin altın değeri fındığı masaya yatırıyoruz. Fındık taban fiyatlarından ihracatın seyrine, sektörü belirleyen, bekleyen tehlikelerden dünya pazarındaki liderliğimizi nasıl koruyacağımıza kadar fındığın geleceğine dair merak edilenleri Haliç Tarım Yönetim Kurulu Başkanı ve İSTİB Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu ile konuşacağız. Çetin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi fındık deyince stratejik bir tarım emtiyası herkesin aklına geliyor. Aynı zamanda beş milyon kişiye dokunuyor. Yani dört yüz binden fazla aile aslında e, hayatını fındık sayesinde sürdürüyor. Yani yaşamsal ve olmazsa olmaz diyebiliriz. Stratejik bir tarım ürünü. Dünya üretiminin üçte ikisi bizde. Yılda yaklaşık iki milyar dolar ihracat e, geliri sağlıyoruz. Peki doğanın bize bu verdiği avantajı e, kullanabiliyor muyuz, iyi kullanabiliyor muyuz diye soracağım size. Şimdi her yıl Temmuz-Ağustos itibariyle fındıktaki o fiyat, fiyat tartışmalarının alevlendiğini görürüz. Bu yılda hiçbir şey değişmedi. Toprak Mahsulleri Ofisi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi kabuklu fındık alım fiyatlarını açıkladı. Buna göre Giresun kalite için ortalama fiyat kilogram başına yüz otuz beş lira olarak belirlendi. Levant kalite için yüz otuz üç lira oldu. Sizce bu fındık e, taban fiyatı üretici açısından tatmin edil, tatmin edici bulundu mu? Nasıl karşıladı üretici tarafı?
Şimdi e, bir kere çok güzel değindiniz. üç beş milyondan fazla insanımızı doğrudan etkileyen bir ürün.
Hı hı.
Ve e, ihracat geliri olarak en çok tarım ürünü olarak en çok gelir elde ettiğimiz ürün. Birçok sanayi ürününden daha çok gelir elde ediyoruz. Dolayısıyla altın, altın değerinde. E, açıklanan tavan fiyatları üretici açısından e, açıkçası çok tatmin edici bulunmadı. Üreticinin yüz elli lira civarında bir beklentisi vardı. Fakat e, geçtiğimiz sene altı yüz otuz bin ton fındık olduğunu düşünürsek bu sene de beklenen rekolte yedi yüz otuz yedi yüz elli bin ton civarlarında. E, hem bunun artışını hem de işte geçen sene seksen dört liraydı Giresun fındık taban fiyatı. Levant kalite için seksen iki buçuktu. Bunların yüz otuz dört ve yüz otuz düşündüğünüz zaman yüzde altmış üç gibi bir artış oldu. Tabii enflasyonist ortamda çok tatmin edici olmayabilir. Fakat ek verilen destekler var. Ne var? Mesela işte bir nokta üç alan bazlı destekleme var. Bununla beraber dün itibariyle güncellendi. iki nokta altı randıman başına üreticiye bir ek ödeme yapılacak. Yani yüzde ikiye tekabül ediyor. Şimdi elli beş randıman fındık olan bir üretici neredeyse yüz kırk sekiz yüz kırk dokuz lira gibi bir e, ücret eline geçecek. Hı hı. Aslında baktığınız zaman üreticinin de dediği aşağı yukarı olmuş oldu. İhracatçı açısından aslında düşündüğünüz zaman e, dünyada biz geçen sene de işte fındıkta en büyük ihracatçıyız bahsettiğiniz gibi. E, o pazarı koruma açısından dolardaki döviz kurlarındaki hareket düşündüğünüz zaman e, dengeli bir fiyat oldu açıkçası.
Hı hı. Peki yani ihracatçıların uluslararası pazarda rekabet gücünü olumsuz etkileyecek bir durum yok benim anladığım kadarıyla. Ancak çiftçi tarafı pek öyle değil. Çünkü beklentilerin altında kaldı dediniz. Ancak rekoltede bir artış bekleniyor geçen seneye kıyasla.
Evet.
Bir taraftan da şimdi baktığımız zaman Çetin Bey, tarım üretici fiyat endeksi çok yüksek. Yani enflasyon o kadar yüksek ki özellikle gıda tarafında.
Evet.
Şimdi bir önceki aya kıyasla Haziran ayında yüzde bir virgül doksan beş, geçen yılın Aralık ayına göre yüzde yirmi bir virgül doksan bir, geçen yılın aynı ayına göre ise fiyat artışı yüzde elli dört virgül elli sekiz. Yani bu destekleme rakamı olarak ne dersin? Yani rakam, rakamı bize söyleyebilir misiniz?
Yani şimdi aslında şöyle, yani yüz elli köylünün, üreticinin beklediği rakam mantıklı bir rakamdı. Fakat e, bütün dünyadaki ekonomik krizler, fındığın e, satışla alakalı da sıkıntılar yaşayacağımızı düşünüyoruz önümüzdeki sezonda. Özellikle kakao fiyatının artması, kakao biliyorsunuz e, korkunç bir artış gösterdi. Ve kakaolu krema bugün dünyadaki bütün evlere giren e, ve birçok ülkede de enflasyon sepetinde kullanılan bir ürün, hesaplanan bir ürün. Onda korkunç bir artış oldu. Ve o fiyat artışı muhtemelen bu ürünün satışını da azaltacaktır. Biz fiyattan ziyade bizim en büyük sıkıntımız daha çok üretip, daha verimli üretim yapıp verimlilik, evet, maliyetimizi düşürmek olmalı.
Verimlilik konuşacağız programda, evet. Hı hı. Evet, e, bu sezon fındık ihracatı nasıl geçti peki sizce? Yani geçen sezonla karşılaştırıldığında miktar ve gelir açısından ne anlatırsınız bize? Ne gibi farklar ortaya çıktı?
Böyle yani geçen iki bin yirmi iki bir sezon sezon konuşuyoruz. bir Ağustos itibariyle vereyim rakamları size. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda biz iki yüz seksen üç bin ton iç fındık satmışız. Bunun karşılığında bir milyar yedi yüz dört milyon dolar gelir elde etmişiz. Bu sene iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu için iki yüz seksen dört bin ton fındık, iç fındık satmışız. Bunun karşılığında iki milyar yüz doksan milyon dolar gelir elde etmişiz. Baktığınız zaman e, kilo olarak bir azalma yok. Aslında biz burada e, bazen ihracatta şey konuşuluyor, rakamlar konuşuluyor. Dolar işte elde elden gelir. Halbuki bizim baz almamız gereken şey kilo. Ne kadar satmışız? E, bu kiloda düşüş olmamış. Ama e, bizim bu elde ettiğimiz geliri, çünkü fındık altmış üç liradan işte bir önceki sene altmış üç liraydı. seksen dört oldu. Bu sene yüz altmış üç oldu. Bizim bu elde ettiğimiz geliri üç milyar dolara çıkarmamız lazım. Biz aslında fındığı ucuz satıyoruz.
Çok ucuz satıyoruz.
Evet.
Bakın Tarım ve Orman Bakanlığı da açıklamış. Türkiye'nin dekar başına beş yıllık ortalama fındık verimi seksen dört kilo diyor.
Ve e, sizin de belirttiğiniz gibi hepimizin o çok sevdiği çikolatalı fındık kreması markası fındık ihtiyacının yüzde altmışını bizden alıyor.
Evet.
Yanlış mı biliyorum? Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Evet, ama bir taraftan da çok e, satsak da en az gelir elde eden ülkelerden biriyiz, değil mi?
Katma değer olmayınca maalesef tarım ürünlerindeki en büyük sıkıntı biliyorsunuz katma değer.
Hı hı.
Katma değerli ürün üretemezseniz, kendi ülkenize ait bu tür katma değer doğuracak bir ürün olmayınca bazen alıcının eline mahkum kalıyorsunuz.
Evet, Fisko Birlik vardı bir ara.
Fiskobirlik var, yine var.
Hala var değil mi?
Daha önce T M O'nun yaptığı işi, fındık alımını ve taban fiyatını, ülke genelindeki fındık alımlarını Fiskobirlik yapıyordu.
Hı hı.
Fakat daha sonra bu görev T M O'ya verildi.
Evet.
Şu an T M O devam ediyor.
Ee, şimdi bölgenin kırsal dengeleri açısından da bir sosyoekonomik boyutunun olduğunu söylüyoruz. İşte her ne kadar e, tek başımıza gerçekleştiriyoruz. İşte dünyanın yüzde altmış yetmişini değil mi fındık üretiminde?
Evet.
E, bunun da yaklaşık yüzde seksen seksen beş civarını sanıyorum ihraç ediyoruz. E, o zaman da karşımıza yıllık olarak ortalama iki milyar, milyar dolarlık bir döviz e, geliri geliyor.
Evet, gelir.
Ancak şimdi e, Türkiye'nin otuz altı ilinde fındık yetiştiriliyor diyoruz. E, Karadeniz, pardon on altı ilinde Karadeniz bölgesinde ve yedi yüz otuz dört bin hektarlık alanda fındık üretimi var.
Evet.
dört yüz bin aileye dokunuyor. Bir taraftan da sizin söz ettiğiniz bu verimlilik tarafında. Verimliliği niye arttıramıyoruz sizce?
Valla verimlilik benim <laughs> çok, verimlilik benim yıllardır hep dile getirdiğim bir sorun.
Ya sorunlar biliniyor çünkü fındıkta. Hı hı.
Biz şu an yetmiş dört kilolardan yeni seksen dört kilolara geldik. Bizim için tehlike olan şu, bizim şu an en büyük rakibimiz İtalya gibi gözüküyor. Bizden sonra dünyada en çok üretim yapan ülke, seksen beş bin ton civarında bir üretimleri var. En büyük tehlike Amerika. Amerika geliyor. Amerika her yıl üretimini katlayarak geliyor. elli binden bu sene altmış sekiz bin tona çıktılar. Ve e, yıllık verimlilikleri dekarda dört yüz elli kilolara ulaştı. Biz hala doksan kilolara uğraşıyoruz. Niye artıramıyoruz? Çünkü fındık bir gurbetçi ürünü. Bugün işte fındığın ayın biri itibariyle hasat başladı. İstanbul'daki, diğer işte Bursa, büyük şehirlerdeki gurbetçilerimiz on beş yirmi günlüğüne, bilemediğiniz bir aylığına memleketlerine gidiyorlar. Orada hem fındığın bakımını, hem temizliğini, hem hasatını, hem kurutmasını, hem satımını bir an evvel yapıp tekrar yaşadıkları yerlere dönüyorlar. Dolayısıyla bu ürünü oradaki yaşayan, üründen geçinen insanların üretmesi gerekir. Yani tabiri caizse bebek gibi bu ürüne bakarak verim artırmak zorundayız. Çünkü bahçelerimiz çok yaşlı. Bakın benim ailem, ben Giresunluyum. Ailemin dedemin dedesinden kalma fındık bahçelerimiz. Yani yüz elli iki yüz yıla yaklaşacak. Dolayısıyla herkesin, hemen hemen herkesin sıkıntısı aynı. İşte batıda, Batı Karadeniz bölümünde yeni bahçelerimiz var. Orada da zaten verimler, şimdi mesela Doğu Karadeniz'de verimler altmış kilolarda.
Batı Karadeniz'de verimler biraz yüksek olduğu için bu ortalamayı seksen kilolara çekiyor. Bizim ivedi bir şekilde bu verimi artırmamız gerekiyor ve maliyetimizi düşürüp daha fazla ürün üretirsek diğer ülkeler, çünkü biz kaliteli ürün üretiyoruz. Dünyanın en iyi fındığını biz üretiyoruz. Diğer ülkelerin bunu üretmeye bir boşluk bırakmamamız gerekiyor.
Evet. Yani şimdi sizin aslında ifade ettiğiniz o e, fındık bahçelerine sadece hasat zamanı uğramamak gerekiyor. Ona bir bebek gibi titizlikle bakmak gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani e, aslında birinci geçim kaynağı olmaktan da çıktı, değil mi? Yani fındık üreticileri için.
Tabii yan gelir, ek gelir oldu.
Ek gelir olarak çünkü ama yani burada da aslında çok eleştirecek bir şey bulamıyorum. Çünkü artık hayat pahalı, yani öyle bir şey ki uçmuş durum. Yabancılara göre bile Türkiye çok artık astronomik seviyelerde.
Evet. Çok pahalıyız. Çok pahalı.
E, Amerika'dan bahsettiniz. Yani orada verimliliğin çok yüksek seviyede olduğunu söylediniz. Acaba e, orada teknoloji de mi devreye giriyor burada?
Tabii.
Yani burada yapmadığımız işte o ormanların yaşlanması, e, artık e, çiftçilerin onu ikincil iş olarak görmesi, asıl büyük şehirlerde çalışmak için hassas zaman dışında uğramaması o bahçelere. E, asıl sebep ne sizce? Yani biz nerede yanlış yapıyoruz?
Biz bir kere şöyle, biz e, küçük üretici, yani aile tipi üreticiliği bitirdik. Herkes şehirli. E, dolayısıyla aile tipi, bugün evinde köye gittiğinizde işte küçük baş hayvancılığı, tavuk, hiçbir şey bulamıyorsunuz. Herkes şehirde yaşıyor. Ha, insanları suçlamıyoruz. Çünkü insanlar işte taşımalı eğitim sisteminden tutun da bir sürü şey var. İşte miras kanunu, insanlar e, köylerinden koparıldı. Dolayısıyla insanlar geçinemedikleri için de e, kıt kanaat yaşayacak oldukları şehirlere göçtüler. Fakat biz, işte Amerika'da adam tek sıra e, ocaklar dikiyor. Tek sıra. Bizim tabii arazimiz Doğu Karadeniz'de çok mümkün değil. Buna el vermiyor. Çünkü engebeli araziler. Fakat Batı Karadeniz buna müsait. Bizim bir an evvel teknolojiyi kullanarak onların yakaladığı, hani belki bir dört yüz elliye hemen ulaşamayız ama iki yüz elli üç yüz kilolara bile yakalasak onların üretimden önüne geçebiliriz.
Yani aslında verim düşüklüğü bir kader değil, değil mi?
Değil, tabii ki değil.
Değil.
Tabii ki değil. Yani bu önüne geçilebilecek bir şey.
Yani burada...
Yani çünkü bununla alakalı Giresun'da Fındık Araştırma Enstitüsü var. Çalışmalar yapıyorlar. İşte soğuğa dayanıklı. Ha bundan sonra bizim bir de sıcağa dayanıklı fındık araştırmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz sıcak kuşak kuzeye doğru ilerliyor. Dolayısıyla bizim artık bununla alakalı çalışmalar yapmamız gerekiyor.
Evet, şimdi hem üretim alanı hem de miktarı açısından aslında bazı ülkeler son yıllarda öne çıktı. İşte İtalya'dan bahsetmiyoruz ama Amerika Birleşik Devletleri dediğiniz, işte Şili, Gürcistan, bu Azerbaycan, bu, bu ülkeler hep gelişim ve rekabet açısından hakikaten belki gelecekte dengeleri değiştirebilecek ülkeler.
Evet. Şili, Azerbaycan.
Öyle mi? Ne dersiniz?
Biz çok uzun görmüyoruz açıkçası. Benim yani ailemin de işi bu.
Hmm.
Fındık ticareti yapıyorum ama biz on on beş yıl görüyoruz. Eğer bu şekilde giderse Türkiye'nin fındıktaki liderliğini, pazar payının büyüklüğünü kaybetmesini çok ticaret için ve on on beş yıl fındık sektörü için çok kısa bir süre. Bu şekilde gitmeye devam ederse, buna bir önlem alınmaz, buna bir artık birilerinin dur demezse Biz yakın zamanda oturup işte fındığı iç piyasada nasıl tüketirizin hesabını yapmaya başlayacağız diye açıkçası korkuyoruz.
Çetin Bey, ama bu çok büyük bir kayıp olmaz mı? Yani şimdi diyoruz ya işte dünyanın yüzde yetmişini biz üretiyoruz fındıkların toplamda.
Evet.
İşte şu kadar ihracat yapıyoruz. Yani ve sorunlar da bilinirken önlem alınmaması ve hakikaten dediğini on beş yıl diyorsunuz. Bu, bu çok büyük bir kayıp değil mi sizce?
Kesinlikle büyük bir kayıp. Bir kere şöyle düşünelim. Yani fındık bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye ihracatının yüzde beşini sağlıyordu. Bugün geldiğimiz nokta yüzde birlerin de altına düştü. Tamam, bir, ham olarak satılan bir ürün için çok büyük bir rakam. İşlenerek satılsa belki bu rakam daha büyük olacak. Şimdi bahsettiğimiz çikolata firmasının yıllık cirosu geçen sene seksen beş milyar dolar. Biz fındığın iki milyar dolar gelirinden bahsediyoruz. Dolayısıyla yani çok acil bu konularda bir eylem planı alınıp, çünkü elimizden gidiyor. Yani böyle bir şey elinizden akar gider, siz de arkasından bakarsınız ya, biz şu an o pozisyona gelmek üzereyiz. Çünkü biz yüzde seksenden geldik buraya. Çok değil, on on beş sene önce biz fındığın yüzde seksenini üretiyorduk. Şu an yüzde altmış sekize düştük bugün itibariyle.
Evet, şimdi yine Tarım Bakanlığı verilerine göre iki bin yirmi yılı ancak bu. Fındık ihracatının yüzde elli altısı natürel iç fındık, yüzde on sekizi işlenmiş fındık ve sadece yüzde yirmi altısı ileri işlenmiş fındık olarak ihraç ediyor.
Evet.
Yani sadece diyorum çünkü Türkiye'de toplam fındık ihracatının yalnızca dörtte birinde gerçek manada bir değer yaratabilmişiz.
Üzücü. Evet. Yani şimdi şöyle, bizim bununla alakalı bir altyapımız yok. Sanayimiz yok.
Ne yapılması? Yani ilk olarak ne yapılması? Maliyetten bahsettiniz. Üretici kısmı çok önemli.
Bir kere tabii ki kesinlikle bir kere maliyetleri düşünmemiz lazım. Yani üreticinin gidip bahçesiyle ilgilenmesi lazım.
Hı hı.
Yani üretici buradan gelirini elde edeceğini, bugün işte asgari ücretle geçinen bir adam kendi köyünde, bahçesinde işte iki ton fındık alsa asgari ücretten daha yüksek.
Ama bu en baş, yukarıdan başlamıyor mu Çetin Bey? Yani bu enflasyon diyoruz aslında. Enflasyonu düştükten sonra üretici de sadece ona vakit ayırabilir. Yani yüksek enflasyon ortamında nasıl bekleyeceğiz çiftçiden?
Tabii ki. Ama zaten bu bugünün sorunu değil zaten. Yani bu yılların birikmiş bir sorunu.
Hı hı.
Yani insanlara, ben şimdi kendi çalışanlarıma mesela şey derdim, işte biz Karadenizliyiz, çalışanlarımız da çoğu Karadenizlidir. İşte niye buradasın? Git köyüne, kira vermeyeceksin. İşte elektrik ucuz, su ucuz, işte bir bahçen olur, oraya ekip dikersin gibi şeyler yaşın, alt alta yazınca aslında insanları ikna edebiliyorsunuz.
Evet.
Fakat insanları işte bu sosyal imkanlar lazım, işte okullar, bir sürü şeyi alt alta yazmak lazım. Yani insanları artık köyüne geri yollamak lazım. Bizim ülkemizin ve tarımımızın tek kurtuluşu aile tipi üreticilik. Biz bunu yapmadığımız sürece istediğiniz kadar büyük çiftlikler yapın. Hı hı. Bakın ben yurt dışına gidip geliyorum. Yurt dışında görüyoruz. Özellikle işte İspanya'ya sık gidip geliyorum. Orada insanlar aile tipi üretim yapıyorlar. Tamam, kooperatifler var ama kooperatif çatı.
Aslında bakıyorsunuz iki kuşak öncesi dede, torun beraber orada üretim yapıyorlar.
Çok önemli, evet.
Bizde torun bulamazsınız. Şu an ben benim köyüm yüz haneli bir köy. Kışın iki hane bulabilirsiniz. Bilemediniz üç hane bulabilirsiniz. Köyün muhtarı bile ilçede oturuyor. Dolayısıyla bunların hepsi bizim aslında, ben bunu şeye benzetiyorum, e, temeli olmayan bir bina. Tarım olmadan siz istediğiniz kadar sanayileşin.
Olmaz, evet.
Şimdi gördük pandemide ne yaşadık? Herkes evlerine kapandı. Gıdaya ulaşmak zorlaştı. Gıda en önemli şey oldu.
Evet.
Kimse arabasını önemsedi mi? Hepimizin kapısında arabası durdu. Kimse arabayı elini bile sürmedik. Dışarı çıkmaya korktuk. Ama ekmek kapımıza geldi. Dedik ki gıda en önemli şeymiş. Ne oldu? Geçti, unutuldu, gitti. Bunların tekrar yaşamayacağımızın garantisi yok.
Yok.
Dolayısıyla biz, biz şanslı bir ülkeyiz aslında.
Hı hı.
İklim olarak her türlü ürünün üretildiği bugün
Dört mevsim faunası, florası, muhteşem bir havası ama
yani ama gelin görün ki elimizdekini böyle kendi elimizle sunuyoruz. Çünkü bugün Amerika niye fındık üretiyor? Bu adamlar ceviz yapıyordu, badem yapıyorlardı. Ama şimdi fındığa baktı, fındık pahalı pahalı ve adamların bademi fındığın karşısına rakip olarak çıkardılar yıllarca.
çok haklısınız.
Bedava badem dağıttılar. Bunu bir politik olarak yaptılar. Ama şu an en büyük rakibimiz ve ben hani İtalya'yı falan çok yakın zamana geçerler. En büyük rakibimiz olurlar diye düşünüyorum.
Çetin Bey, umarım e, karar verici mercilere bu dedikleriniz ulaşır da hakikaten o altın ürünümüzü kaybetmeyiz.
İnşallah. İnşallah. En büyük temennimiz.
Değil mi?
En büyük temennimiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Güzel, keyifli bir yayındı. Değerli izleyenler, Haliç Tarım Yönetim Kurulu Başkanı ve İSTİB Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu bizimle birlikteydi. Devam ediyoruz.